Eve geldim bilmem saat kaçta, yatacağım baktım birisi yatakta. Yanında karım var vay kerata. Adam benden daha yakışıklı ayrıca. Yüzsüz gibi yatmış orada. Kerata diyor ben çocukluk arkadaşıyım aslında. Karım panik oldu bir anda. Ben adama girecektim, o da karıma girecekti. Aniden durdum, dahice bir fikir geldi aklıma. Üçlü seks, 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 seks. Üçlü seks, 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 seks. Açtık arkada Enes Batur. Üçlü seks, hayat işte budur. Enes Batur YouTube. Eve geldim bilmem saat kaçta, yatacağız baktım birisi uzakta. Yanımda dildo var vay kerata. Adam beni de sikecek hem de aynı anda. Yüzsüz gibi sikmiş burada. Kerata diyor ben aktifim aslında. Karım panik oldu bir anda. Adam bana girdi, karıma da girdi. Aniden durdum dahice bir fikir geldi aklıma. Üçlü seks, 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 seks. Üçlü seks, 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 seks. Açtık arkada Enes Batur. Üçlü seks, hayat işte budur. Enes Batur YouTube. Adam bana girdi, karıma da girdi. Aniden durdum, dahice bir fikir geldi aklıma. Üçlü seks, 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 seks. Üçlü seks, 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 seks. Açtık arkada Enes Batur. Üçlü seks, hayat işte budur. Enes Batur YouTube.